YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle yardımcı erkek oyuncu dalında neler olacağına dair görüşlerimi paylaşıyorum. En iyi yardımcı erkek oyuncu kategorisinde özellikle oraya girecek siyahi isim çok kritik. Çünkü şeyde özellikle işte Denzel Washington'un adı geçiyor. Clarence Macklin var. Diğer tarafta Samuel L. Jackson adı geçiyor. O açıdan hani hangisi girecek, hangisi girmeyecek noktasında bir tartışma kopuyor ve Brian Tyree Henry, o da Fire Inside'la, onların hani durumu kritik tabii. Ama özellikle burada yarış tabii ki bir Denzel Washington daha böyle bir damga vurur gibi bir algı vardı baştan beri ama yani rolünün çok ağırlıklı olmadığı ortaya çıktı. Hani o sebeple de hani bu saatten sonra Kieran Culkin daha böyle bir öne çıktı orada. Ve özellikle de Kieran Culkin çünkü filmde de ciddi bir ya Jesse Eisenberg tabii fazlasıyla filmde konuşarak etkisini hissettiriyor ama işin dramedi boyutunda hani şeyleri hani gizemli öğeleri açığa çıkaran ve nokta atışlarını yapan Kieran Culkin, hani gerçek performans hani herkesi etkileyen o oldu orada. Ya o sebeple de hani her yere de böyle aday oluyor. Ya o yüzden yani böyle çat diye bir anda Kieran Culkin'e dönebilir zaten özellikle Kieran Culkin'in burada şey var, yaşı da geldi artık yani 1982 ile bir oyuncu. Ya o yüzden hani yaşı geldiği de düşünülecek. O yüzden hani onu da es geçmemek lazım. Yani o açıdan yani Kieran Culkin gerçeğini es geçmemek lazım burada. Ama özellikle tabii ki burada bir şeyi de Guy Pearce gerçeği de var tabii. Guy Pearce de hani fazlasıyla adı anılıyor. Hani her yerde o da aday oluyor. O yüzden yani her türlü Gotham ödüllerinde de vardı. Özellikle orada Yura Borisov da aday tabii. Orada Brian Tyree Henry de var. Guy Pearce de aday. Oradaki adaylardan hani özellikle Katy O'Brian yardımcı kadın da tabii. Adam Pearson vardı orada. Onları es geçmemek lazım ama özellikle burada yani Kieran Culkin daha bir öne çıktı gibi. Onun böyle daha böyle nükteli performansı ve filmin daha böyle benimsenmesi artık. Filmin aday olması biraz %100 gibi gözüküyor. Ya o yüzden yani Guy Pearce da yani filmde böyle yani net böyle iyi mi değil mi biraz fazla karikatür hissiyatı bırakıyor. Yani Kieran Culkin gibi samimi değil. Onun yanında Denzel Washington tabii iyi, başka bir seviye her zaman ama Diğer tarafta hani Clarence McLean de profesyonel bir oyuncu değil. Burada 55 yaşında ama kendini oynuyor şeyde, filmde. Hani o yüzden hani bir noktadan sonra ya gerçekçiliğiyle, sahiciliğiyle kucaklıyor herkesi. O bu sadece adaylık banko denebilir orada. İşin Stanley Tucci boyutunda da hani Conclave'de çok böyle tabii bir Ralph Fiennes falan ağırlık var ama Stanley Tucci o kadar ağırlığını hissettirmiyor. Tabii filme olan heyecandan dolayı böyle çat diye aday olabilir. Onu göreceğiz ama o noktada onun haricinde o kadar iddialı değil o. Diğer tarafta şey Jeremy Strong Apprentice, tabii Apprentice'ten ziyade Conclave şey oldu. Hani bir Trump alegorisi olarak devreye girecek. Hani o yüzden burada onun girmesine dair bir yorumda bulunmak zor. John Magaro ve Peter Sarsgaard adları alınıyor September 5'tan. Peter Sarsgaard daha ağırlıklı olabilir orada. Daha böyle bir göze batıyor filmde. John Turturro var. Edward Norton Complete Unknown'la onun adı anılıyor ama filmde daha şeyi açığa çıkmadı. Görüntüler de şeyde, filmin kendisi de. Bill Skarsgård var. Nosferatu'da tabii bu seneye böyle şeyiyle, makyajıyla damga vuran bir isim oldu. Ya burada da böyle çat diye ilk 15'te adını alabiliriz. Saturday Night'la Lamorne Morris var. Şeyde Ray Fisher ve Samuel L. Jackson tabii Piano Lesson'da. Yani Ray Fisher tabii daha ağırlıklı performans var ama Samuel L. Jackson daha ciddiye alacak performansı var. Hani o yüzden burada şeyden daha profesyonel performans vermiş Clarence McLean'den ve daha fazla performansı var. Yani beklenenden daha fazla. Hani Brian Tyree'yi de es geçmemek lazım. Jonathan Bailey var. Onları da Queer'de tabii şey Daniel Craig başrol pazarlanınca Drew Starkey karşısındaki isim yan role kaydırıldı. O yüzden bu yani film sonradan böyle bir ivme alırsa burada çat diye o da girebilir. Şey Conclave ile John Lithgow hani girerse burada Stanley Tucci girer tabii. Özellikle Anora'dan tabii Yuri Borisov daha çok anılıyor. Mark Edelstein'den daha ziyade. Onu es geçmemek lazım. Performans olarak tabii bir Nicolas Cage çok iyi Longlegs'te ama buraya adı anılacak bir film değil. Onu es geçmeyelim. Onun haricinde Paul Reiser'ı Sing Sing var ama Clarence McLean varken onun adı geçmez. O yüzden de yani bu sene biraz yarışın Kieran Culkin sonrasında şey olarak beyaz olarak Guy Pearce, siyahi olarak Denzel Washington Sonrasında Clarence McLean ve Yura Borisov gibi bir bunlar arasında bir yarış olacak gibi ama Stanley Tucci alınsa da 6. sırada bence burada Samuel L. Jackson gerçeğini unutmak lazım. Filmde tabii birçok kişi için böyle daha böyle baş ağrıtıyor hissiyatı bırakıyor ama yani Samuel L. Jackson hayranları için Pulp Fiction'dan beri bu kadar ağırlıklı performans bekleniyordu. Ya o yüzden böyle çat diye aday olursa da şaşırtmaz. Onu söylemek lazım ama Kieran Culkin burada bir tık önde gözüküyor ama çekişmeli bir yarış tabii. Göre Oscar'ı kim alır? Görüşlerime katılıyor musunuz?